Merhaba. Kürdistan Komünist Partisi heyeti olarak 6 günden beri Hilvan'dayız. Yani Kürtçe adıyla Cirnireş'teyiz. Biliyorsunuz 31 Mart'ta yerel seçimler yapıldı. Bu yerel seçimlerde Hilvan halkı iradesini ağırlıkla DEM Parti'den yana kullandı ve DEM Parti açık farkla seçimi aldı. Fakat yine hile ve hurdayla seçimler iptal edildi. Geliş nedenimiz iptal edilen seçimlerin 2 Haziran'da tekrarlanacak olmasıdır. Bu nedenle biz de bir haftadan beri buradayız. 2 Haziran'a kadar da burada kalıp çalışmalara katkı vereceğiz, destek olacağız. Mesele şudur. Eğer bu seçimlerde 31 Mart seçimlerinde AK Parti kazansaydı seçim iptal edilecek miydi? Halkın kanaati şudur. Hayır, bu seçim iptal edilmeyecekti. O zaman DEM Parti kazanınca açık farkla neden seçim iptal edildi? Gerek kent merkezinde, gerekse kırsal alanda, köylerde gezip gördüğümüz, dinlediğimiz kadını, erkeği, yaşlısı, genci söyledikleri şey şudur. Ya kardeşim, DEM Parti açık farkla kazandı. Niye seçim sonuçlarını kabul etmiyorsunuz? Ve üstelik diyorlar ki seçim günü kaybedeceklerini anlayanlar sandıkları yaktılar. Sandıkları yakanlar seçimleri iptal edenlerdir. Dolayısıyla halktan sandıkların yakılmasına rağmen aynı ekibin seçimleri iptal ettirmesi, yani AK Parti'nin seçimi iptal ettirmesi halktan büyük tepkiye ulaşmaktır. Diğer taraftan AK Parti yöneticilerinin, ilçe yöneticilerinin halkı içerisinde gezip Hilvan bizimdir, biz asla ve asla bırakmayacağız gibi sanki kendi babalarının tapulu malıymış gibi bir propagandayı halk içine yaymaları, hatta yani biz vermeyiz, siz ne yaparsanız yapın, biz tekrardan seçimi biz kazanacağız gibi daha önce de benzer şeyler yaptılar. Başkaları kazandı, zorla hileyle seçimi ellerinden aldılar gibi bir propaganda sürdürmeleri halkta büyük tepkiye yol açıyor. DEM Partili seçmen olsun, DEM Partili olmayan seçmen olsun.
Tepki şudur. Hilvan hiçbir partinin, hiçbir ailenin babasının mülkü değildir. Hilvan, Hilvan halkınındır. Bu nedenle tepki sadece DEM Parti seçmeninden gelmiyor. DEM Parti'ye oy vermeyen belli kesimler de biz bu seçimde DEM Parti'ye oy vereceğiz diyorlar. Şimdi gördüğümüz her yerde, gezdiğimiz her yerde, dinlediğimiz herkeste insanlar diyorlar ki bu seçim son derece önemlidir. Biz gerekeni yapacağız. Halk, kadınlar, siz yeter ki sandıklara sahip çıkın. Yeniden hileyle, hurdayla sandık sonuçlarını değiştirmesinler. İkincisi, uyarıyorlar. Kaybedeceklerini anladılar. Dolayısıyla aman ha dikkat. Son günlerde provokasyonlara dikkat edin. Uyarıları geliyor halktan. Bunlar haklı uyarılar. Biz bunları tabii ki dikkate alacağız. Son günlerde seçim sonuçlarının halkın iradesi doğrultusunda sonuçlanması, sandığın halkın iradesi doğrultusunda sonuçlanması ve dolayısıyla kim gerçekten sandıkta çıktıysa onun Hilvan yönetimine gelmesi doğal bir tutumdur. Halkın özgür iradesidir. Biz de zaten halka çağrımız şu olmuştur hep. Sandığa gideceksiniz 2 Haziran'da. Elinizi vicdanınıza koyun. Kime oy verirseniz baş göz üstüne. Biz sandıkta çıkacak olan halkın sivil, demokratik, özgür iradesine saygılıyız. Yeter ki o halkın iradesine müdahale olmasın. İkinci çağrımız şu olmuştur. Ya Hilvan'da 35-40 yıldır yönetimde olan söz konusu parti temsilcileri daha önce başka partiler adına Hilvan Belediyesi'ni kazandılar. Taş üstüne taş koydular mı? Hayır. Kent merkezi sokaklarda gezemiyorsun. Köy yolları problemli. Su, Türkiye'nin en yüksek, en pahalı suyu Hilvan'da, Hilvan halkı kullanıyor. Üstelik 1 kilometre ötesinde Fırat suyu olmasına rağmen. Dolayısıyla ekonomik olarak hiçbir şey yapmadılar. Taş üstüne taş koymadılar. Ne bir doğru dürüst park var, ne öğrenci yurdu var. Ekonomik olarak da yani Hilvan'a herhangi bir katkı sunmadılar. Çağrımız Hilvan halkına şudur bizim.
Sandığa gidin, elinizi vicdanınıza koyun. Dolayısıyla iradenizi kullanın. Son olarak biz şuna inanıyoruz. Van halkı nasıl kendi demokratik iradesi gasp edilince sivil demokratik bir tepkiyle sokağa çıkıp sonucu değiştirdiyse Hilvan halkı da 31 Mart iradesinin tanınmamasına karşı sandıkta, yani 2 Haziran'da bunun yanıtını vereceğine inanıyoruz. Sağ olun.